Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah. Müminler sadece kardeştirler. O yüzden iki kardeşinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun. Leallekum turhamun. Belki Allah size merhamet eder. Dün iki mümin grup çatışırsa, vuruşursa bunların arasını önce ıslah etmekle başlamıştı konu. Bugün müminlerin kardeş olduğunu bildiriyor. Bir kere dünkü okuduğumuz ayette iki mümin grup çatışırsa ifadesinde, yani buradan başlayarak ikinci bölüm, bu surenin ikinci bölümü müminler arasındaki birliği, Müslümanlar arasındaki birliği vurguluyor daha çok. İlk kısmı surenin peygambere olan saygı, edep öğretiyordu. Bu ikinci okuduğumuz kısım, dün başlamıştık. Müslümanlar arasındaki birliği, kardeşliği vurgu yapıyor. İki mümin grup çarpışırsa ifadesinde bile birincisi Müslümanlar kendi aralarında kavga etseler bile her zaman Müslümandırlar. Bu Müslümanlıklarını düşürmez. Çünkü iki Müslüman grup diyor Allah Teala, iki mümin grup diyor. İkincisi burada grup ifadesini kullanırken taife kelimesini kullanıyor Allah. Taife demek küçük bir grup demek. Yani bazen anlaşmazlık olabilir, şey olabilir, kavga çıkabilir ama bu büyük çapta olmaması gerektiğini. Bunu Allah Teala bunu hiçbir şekilde kabul etmiyor. Büyük çapta Müslümanlar birbirine çarpışmasını, savaşmasını kabul etmiyor. Küçük çaplı olursa, bir de olduğu zaman değil, olursa ifadesi var. Olursa olmasın ama ola ki manasına. Ama olduğu zaman deseydi bunu tabiileştirmiş olurdu. Yani tamam sizin yapınızda bu var, devamlı kavga edebilirsiniz. Sonra şöyle yapın manasına olabilirdi. O yüzden böyle bir şey olmasını Allah Teala istemiyor. İki Müslümanın hiçbir şekilde çatışmasını, kavga etmesini istemiyor. Velev ki yanlışlıkla, kazayla olursa diye nadirattan bir olay olarak bildiriyor. Şimdi bugünkü okuduğumuz ayette neydi? İnnemel mü'minûne ihvetun. Çünkü müminler kardeştir. Kardeşle kardeş kolay kolay kavga etmez.
فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Ola ki yine de böyle yanlışla kavga olursa, bir küskünlük, bir kırgınlık olursa bu iki kardeşin arasını düzeltin. Tabii şey yapanlar, kırılanlar, kavga edenler genelde kendi aralarında iki kişi, iki grup kendisi düzeltmekte zorlanır. İkisi birbirini ister istemez kin oluşur. Hemen böyle bir durumda onların üzerine değil, kavga edenlerin üzerine değil, çevrede sözü nazı geçen insanların üzerine bunları düzeltmek bir görev artık oluşuyor. Vettakullah, bu konuda Allah'tan korkun. Yani bir tarafı tutup iyice kavgayı alevlendirmeyin. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Böyle yaparsanız Allah size merhamet eder. Bazı alimler Müslümanlar arasında çatışma oluştuğu zaman, kavga olduğu zaman özellikle böyle cihada giden gruplar arasında olduğu zaman ki Afganistan'da bu çok oluyordu. Komutanlar birbirleriyle arasında sürtüşme başlıyordu, kavga başlıyordu. Böyle savaş esnasında, cihad esnasında Müslümanlar arasında oluşacak çatlak ya da kavga vuku bulduğu zaman bunu düzeltmenin düşmanla savaşmaktan daha önemli olduğunu, daha sevap olduğunu söylüyorlar. Yani Müslümanlar arasındaki birliği sağlamanın, beraberliği sağlamanın düşmanla savaşmaktan çok daha sevap olduğunu alimlerimiz bildiriyor. Çünkü Müslümanların birliği çok daha önemli. Düşmanla savaşmaktan bile daha önemli. Ya eyyühellezine amenu, yine ya eyyühellezine amenu ile başladığına göre önemli bir konu geliyor. La yeshar kavmun min kavmin. Sakın sizden bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Onu küçümsemesin, küçük görmesin, onunla alay etmesin. Yine ayetler niye devam ediyor? Müslümanlar arasında birliği bozma ihtimali olan sıfatlardan, işlerden bahsediyor. Bunlardan kaçınmamız gerektiğini. Çünkü bir topluluk diğer bir topluluğu alay ettiği müddetçe Müslümanların birliği, kardeşliği vuku bulması mümkün değil. Siyasi anlamda olabilir, particilik anlamda olabilir, futbol takımı anlamda olabilir ya da köylü şehirli kavgası olabilir ya da eğitimli eğitimsiz kavgası olabilir. Bunların hiçbir şekilde alaya alınması, birliği, beraberliği bozacak hale getirmesini Allah Teala kabul etmiyor. Ey iman edenler, sizden bir topluluk bir toplulukla alay etmesin. Asa en yekunu hayran minhum. Olur ki o alay ettiği topluluk kendisinden daha hayırlıdır. Çünkü Allah'ın önem verdiği şey neydi? Kalpteki iman ve takva duygusu. Allah üstünlükte bunu itibar alıyor. Yoksa birisi iyi eğitim görmüş, bunun hiçbir önemi yok Allah katında. Üniversite bitirmiş, doktorasını yapmış, doçent olmuş, profesör olmuş. Öteki de okuma yazma bile bilmiyor.
Bizim tabirle cahil. İkisi Allah Teala katında değerlendirilirken bunlar Allah Teala okumuşluğuna bakmıyor ikisinde. Neyine bakıyor? İçindeki, kalbindeki imana bakıyor, takva duygusuna bakıyor bir de. Yani ibadette hassasiyetine bakıyor. Haramlarda, helallerdeki hassasiyetine bakıyor. Birisi profesör olmuştur, belki zengin olmuştur, kariyeri vardır ama namazla, Kur'an'la bir alakası yoksa onun değeri Allah katında namaz kılan, din konusunda hassasiyet gösteren bir cahile göre çok çok aşağılarda. Ahirette ikisi yan yana geldiği zaman Allah Teala ikisinin hesabını çektikten sonra ne yapacak? Sen profesördün, çok okudun, seni biraz torpil yapalım demeyecek. Aynı soruları aynı hesaptan geçirdikten sonra herkesin mükafatını, cezasını oradan ona göre verecek. O yüzden alay ederken bile insan dikkat etmesi gerekiyor. Karşıdakinin içindekini bilemezsin, kalbindekini bilemezsin, ibadetteki hassasiyetini bilemezsin. Ola ki o senden daha hayırlıdır. Ve la nisâ'un min nisâ'in. Kadınlar da kadınlarla alay etmesin. Kur'an-ı Kerim'de genelde erkekler üzerinden anlatılır her şey. Yani erkeklere hitaben anlatılır ama kadınlar da her zaman içinde vardır işin içinde. Yani erkeklere hitap edilen şey de kadınlar da her zaman sorumludur. Kadınlar ayırmışsa kadınlar bu konuda biraz daha zayıf demektir. Erkeklere göre zayıf düşüyor demektir. O yüzden daha dikkat etmesi gerektiği için kadınlara ayrı bir daha vurgu yapar. Burada olduğu gibi. Kadınların demek ki birbirlerine aşağılamaları, iğnelemeleri, laf sokuşturmaları erkeklere göre daha zayıf noktalar bu. O yüzden özellikle kadınlar da bu konuda dikkatli olsun manasına. Asâ en yekunne hayran minhunne. Ola ki alay ettikleri kadınlar kendilerinden daha hayırlıdır Allah katında. Ve lâ telmizû enfusekum. Ve birbirinize kaş göz işaretiyle, el işaretiyle de alay etmeyin. Ve lâ tenâbezû bil elkâb. Ve birbirinize kötü lakaplar da takmayın. Bunlar neyi gösteriyor? Hep Müslümanlar arasındaki birliği beraber bozacak şeyler hep. Yani birisi senin arkandan hareket yapıp dururken başkalarına, sen onu gördüğün zaman o adamı artık kardeş olarak görmen mümkün değil. Adamın şeysi, duyguları incinir. Mesela kahvede otururken, çay içerken, birisine konuşurken öbürkü seni görmüyor sanıyor diyelim, senin hakkında işaret ediyor başkasına, alayvari. İnsan ona karşı ne olur? İçinde hemen bir nefret oluşur, kırgınlık oluşur. Ona ısınamaz, kolay kolay ısınamaz. Bunlar ne yapar? İnsanlar arasında soğukluğu meydana çıkaracak, soğukluk meydana getirecek ve bunu artıracak, kine dönüştürecek şeyler. Yine kötü lakaplarla birbirinizi çağırmayın.
Araplardan Beni Seleme diye bir kabile varmış. Bunlar lakapta o kadar ileri gitmişler ki Müslüman olduktan sonra tabii birisi anlatıyor bunu o kabileden. Diyor ki bizden her bir insanın kendi adı vardı, bir de bir iki tane de lakabı vardı. Dolayısıyla 2-3 tane, 4 tane bir insan ismi vardı, lakabı vardı. Onlardan birisini söylediği zaman tanınıyordu. Ama Müslüman olduktan sonra bu adet biraz tabii hemen bırakamamışlar. Peygamberimiz de artık yani adamın hangisi adı, hangisi lakabı artık karışmaya başlamış. Peygamberimiz de bazen diyormuş mesela falancayı çağırın. Onlardan birisini söylüyor. Öteki diyormuş ki kabilenin ya Resulallah o lakabı söylediği zaman o kızıyor. Bundan sonra bu ayetler iniyor. Bundan sonra lakaplar, kötü lakaplar daha doğrusu kaldırılıyor. Yoksa lakap kalır. Alimlerden bile lakabıyla meşhur olanlar var. Mesela kör bilmem ne diyor alim için. Topal diyor. A'raç mesela topal demek. Bazı alimlerin lakapları böyle. Meşhurdur. Bununla meşhur olmuş. Ya adam gerçekten bacağı yok, topal. Buna da alınmıyorsa, ya ikide bir benim topallığımı vurguluyorsunuz diye bundan üzülmüyorsa, alınmıyorsa bunlarda bir sıkıntı yok. Çünkü öyle tanınıyor olabilir o kişi orada. Onu incitmeyecek lakaplar ya da tersine onu taltif edecek, onu yüceltecek lakaplar, onlarda bir sıkıntı yok. Mesela birisi biraz okumuştur köyden, ilim okumuştur, ilmi aşinadır, namazına kesin dikkat ediyordur. Adama Molla bilmem ne diye, mesela Molla Ahmet diyorlardır. Böyle lakabı olmuştur. Bunda bir sıkıntı yok. Molla kötü manasına değil. Ve lâ tenâbezû bil elkâb, birbirinizi kötü lakaplarla da çağırmayın. Bi'sel ismul fusûku ba'del iman. Bir insan Müslüman olduktan sonra hala kötü bir isimle çağrılması ya da çağırması ne kötü bir şeydir. Müslüman olduktan sonra neye yaraşır? Müslüman güzel şeylere layıktır. Lakap takacaksan bile diğerinden ayırmak gerekiyorsa. Bir sürü diyelim Mustafa Çiftçi var ya da Mustafa Avcı var. Karışmasın diye veya anlaşılsın diye birisine Mustafa Hoca demişsin. Diğerine işte başka bir güzel lakap koymuşsun. Bu da bir sıkıntı yok. Ama kötü lakap takmak diyor Müslüman olduktan sonra ne kötü bir şey. Ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Ayetlerin sonunda genelde tekrarlanıyor gördüğümüz bazı ifadeler bir şeyin önemini vurgular. Mesela burada diyor ki ve men lem yetub, kim tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Tövbe etmezse ifadesi, tövbe etmeyen kimseler, demek ki bu tür hatalar Müslümanlar arasında özellikle ahir zamanı çok vuku bulacak. Ne kadar kaçırmaya çalışsak bile dilimizden bile bazen kaçacak. Ha, böyle bir durumda hemen lakap taktığımız, lakapla çağırdığımız bir kimseden özür dileyeceğiz, helalleşeceğiz. Kusura bakma diyeceğiz, ağzımdan kaçtı. Yanlışlık oldu.
Arkasından da Allah Teala estağfurullah diyeceğiz mesela. Tövbesi, estağfurullah ya Rabbi, ben ağzıma kaçtı bu deyip bundan hemen geri adım atacağız. Böyle yapmayan, aldırış etmeyen insanlar diyor ve men lem yetub fe ulâkumuz zalimun. Kendilerine zulmedenlerden olur. Yani bunlar küçük gördüğü şeyler ya, bunun tövbesi olur mu? Herkes ona zaten o şekilde çağırıyor, o lakapla çağırıyor. Herkes onunla zaten alay ediyor. Herkes onunla el kaş göz işareti yapıyor. Ben de yapınca ne olmuş gibi. Artık hafife almaya başladığı zaman, benimsemeye başladığı zaman ne yapar? Bu zalimlerden olur. Ahirette de bunu hesabını verir.